Eğer yakın zamanda Tayland seyahatiniz varsa önerilerim için videoyu dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. İsan bölgesine gelmeyecekseniz eğer seyahatinizi ertelemenize gerek yok. Bangkok, Phuket, Chiang Mai gibi bölgeler bu çatışmalardan etkilenmiyor. Tayland şu an düşük sezonda ve yeni sezon Kasım'da başlayacak. Çatışma durumu da göz önüne alınırsa özellikle İsan bölgesinde iç hat uçuşlarında uçak iptalleri yaşanabilir. Kamboçya kara sınırları şu an kapalı. Uçakla giriş çıkış yaptığınızda ise havalimanında ekstra bir sorguya alınabilirsiniz. Bu yüzden vize run yapacaksanız ya da tatil için şu anda Kamboçya ve Tayland'ı arka arkaya ziyaret etmenizi önermem. Tayland bir turist ülkesi ve turistlerin rahatı için ellerinden geleni yapıyorlar. Tekrar söylemek gerekirse Bangkok, Phuket, Hua Hin, Udon Thani, Krabi gibi bölgeler bu çatışmalardan etkilenmiyor. Pattaya nispeten sınıra yakın ancak oranın da günlük yaşamında herhangi bir sorun yok. Sadece İsan bölgesinden çalışmak için oraya giden kızlar aileleri hakkında endişeli ve bazıları evlerine dönmüş durumda. Zaten düşük sezon olduğu için her yer çok kalabalık değil. Thailand Tourism Authority yani TAT duyurularını mutlaka takip edin ve sınır bölgelerinden uzak kalarak seyahatinizi güvenle gerçekleştirebilirsiniz. Tayland insanları sizlere yaşadıkları bu trajediyi aktarmayacaktır. Ancak siz de bu süre boyunca bölgedeki insanların yaşadıkları zorluğa anlayış gösterebilirsiniz. Bugün Tayland ve Kamboçya sınırında yaşananlar bize bir gerçeği daha hatırlatıyor. Savaşın kazananı yoktur. Kaybeden ise her zaman masum sivillerdir. Taylandlı bir çiftçinin sözleri belki de her şeyi özetliyor. Tapınaklar kalabilir, toprak da kalabilir ama kaybettiğimiz çocuklarımız geri gelmez. Yorumlarda siz de görüşlerinizi ve varsa sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz.